Merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok basit bir led flaşör devresi yapacağız. Hemen malzemelerimizi gösterelim. Elimizde bulunan bir adet üç volt led lamba, C bin sekiz yüz on beş transistör, bir K'lık direncimiz ve on altı volt yüz U F kondansatör. Biz bu devrede kondansatörleri değiştirip ışığımızın yanma hızını da değiştireceğiz. Burada voltları sabit veyahut da değişik kalabilir. Biz burada U F üzerinden hareket edeceğiz. yüz U F, dört yüz yetmiş U F, iki bin iki yüz yirmi U F. Bu kondansatörlerimizi değiştirerek ışığımızın da yanma hızını değiştireceğiz. Kondansatörümüzün U F'u ne kadar yüksek olursa o kadar yavaş yavaş yanıp sönecektir. Ne kadar düşük olursa da o kadar hızlı hızlı yanıp sönecektir. Hemen yapımına geçelim. Evet, transistörümüzün orta bacağına yani kolektör bacağına ledimizin artı pimini bağlıyoruz. Kondansatörümüzün eksi kısmını ledimizin eksi kısmına bağlayacağız. Şöyle yapalım. Kondansatörümüzün artı kısmını transistörümüzün emiter bacağına bağlıyoruz. Evet. Sırada ise direncimiz var. Direncimizin bir bacağını kondansatörümüzün artı kısmına bağlıyoruz. Evet, sıra güçlendirmeye geçelim. on iki volt kablomuzun artı kablosunu direncimizin bir bacağına bağlayacağız. Diğer kablosunu ise kondansatörümüzün eksi, eksi kısmına bağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ledimiz bu şekilde yanıyor. Şimdi ise kondansatörümüzün U F kısmını değiştirip yani daha yüksek U F'larda bağlayıp test edelim. Evet, sırada yüz yetmiş U F kondansatörümüz var. Hemen değdirelim. Gördüğünüz gibi daha kısa sürelerde yanıp yanıp sönüyor. Evet. Şimdi ise diğer kondansatörümüze geçelim. Evet. Sırada iki yüz yirmi U F'luk kondansatörümüz var. Kablomuzu değdirelim.
Bunda sanki bir öncekinden daha hızlı yandı. Kondansatörümüz ısındığından veyahut da şarjlı olduğundan olabilir. Lehim yaparken çünkü sıcaklıyor. Evet, diğer şimdi iki bin iki yüz U F kondansatörümüze geçelim. Evet, şimdi ise iki bin iki yüz U F kondansatörümüzü bağladık. Ve önceki kondans-, kondansatörümüz doluymuş, yani şarjlıymış. O yüzden bu da normal değdirince full yandı. Bunu da deşarj ettik. Evet. Gördüğünüz gibi daha uzun sürelerde yanıp yanıp sönüyor. Buradaki uf düş, uf düş, düştükçe heh, daha kısa sürelerde yanıp sönüyor. Umarım faydalı olmuştur. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.
Evet, devrenin sonlarına doğru fark ettim ki bizim bu devremizi transistörümüzün base bacağına dokunduğumuzda ışık hızımızın daha hızlı yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Bu da tabii ikisinde de transistörümüzün özelliklerinden biri.